Esaret dizisinin yeni bölümünde neler olacak, tüm detaylar bu videoda olacaktır. Orhun hala annesi Afife'ye karşı dolu ve siniri azalmış değil. Hira, her ne kadar Orhun'u annesine karşı yumuşatmaya ve annesini affetmesi gerektiğini düşünmesine vurgu yapmak istedikçe Orhun'un sert tavırları onu adeta şoka uğratıyor. Afife her defasında vicdan azabı çekmeye devam ediyor. Torunu Sahra'nın her şeye rağmen ona merhametle yaklaştığını gördükçe, yaptığı kötülükten beş yıl boyunca torununu oğlundan sakladığından bin pişman olmaya devam ediyor. Afife'nin vicdan azabını kat kat artırıyor. Hele ki Afife'nin torununu yıllarca oğlundan saklamış olması. Bu, telafi edilmesi çok zor bir yara. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Orhun'un annesini affettiği sahneleri ekran başında görecek miyiz? Analiz. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.